Kilis Lisesi'nin kıymetli öğrencileri, on ikinci sınıf konusu olan atom fiziği ile devam ediyoruz. Atomun enerji düzeyleri adlı başlığımızdayız. Burada ne olmuş bakalım. Bohr atomunun enerji düzeylerini belirlerken tek elektrona sahip olan hidrojen atomunu kullanmıştır. Hidrojen atomu da elektron n eşittir bir yörüngesindeyken atom temel haldedir. En küçük kararlı enerji düzeyine taban temel hal durumu denir. Buna göre elektronun toplam enerjisi, arkadaşlar bunları bulmuştuk. Nereden geldiğini bir önceki videomuzda. Ee, bundan önce bir şunu, şunu söylemek istiyorum. Neden hidrojen atomu kullanmıştır? Hidrojen atomu arkadaşlar elektronu bir olduğu için hidrojen atomuyla işlemleri yapmak daha kolay, deneyleri yapmak daha kolay olduğunda bu adam e, hidrojen atomunu kullanmıştır. Zaten Bohr'un açıklayamadığı bir şeyler çok elektronlu atomlarda bu bazı durumlar gerçekleşmiyordu. O durumu açıklayamamıştı. Sonradan modern atom teorisi doğuyor zaten. Şimdi <clears throat> enerjiyi ne bulmuştuk? Ha, Rydberg sabitiydi bu. Eksi R çarpı Z kare bölü N kare. Burada eksi R'yi on üç nokta altı yani Rydberg sabiti. Buradan gerekli sayılar yerine yazalım. Proton, e, proton sayısı bu. Şurası eksi on üç nokta altı. Proton sayısı hidrojenin bir. birin karesi bölü birinci temel hal düzeyinde olduğu için bir nokta birin karesi de o. Buradan enerji düzeyi temel haldeki hidrojen enerji düzeyi toplam enerjisi on üç nokta altı elektrovolt geliyor. Temel haldeki elektronu koparmak için gerekli en küçük enerjiye ne denir arkadaşlar? İyonlaşma enerjisi denir. Bir elektrona sahip hidrojen atomu iyonlaşma enerjisi o zaman on üç nokta altı elektrovolta eşittir. Hidrojen atomunda elektron yörüngelerindeki enerji değerleri demiş arkadaşlar. Şimdi temel haldekini iyonlaştırmak için on üç nokta altı, ikinci seviyedekini iyonlaştırmak için eksi üç nokta dört. Bunlar bu şekilde arkadaşlar verilmiş.
Atomun enerji seviyeleri elektronların atom içinde alabilecekleri enerjileri gösterir. Atom dışarıdan enerji almamış ise elektron çekirdeğe en yakın yörüngede olan temel hal düzeyinde bulunur. Eğer dışarıdan elektron enerji almamışsa temel hal düzeyinde bulunuyormuş arkadaşlar. Elektrona enerji vererek bulunduğu enerji düzeyinden bir üst enerji düzeyine çıkarılmasına atomun uyarılması. Arkadaşlar genellikle bu kelimeyi duyacağız. Absorb neymiş? Absorpsiyon kelimesinin pek kullanılmaz. Atomun uyarılması denir genellikle. Atomun uyarılması bir üst yörüngeye geçmesidir. Bir atom uyarılınca arkadaşlar bir üst yörüngeye geçer, hemen tekrar kendi yörüngesine döner. Bu yaklaşık on üzeri eksi sekiz saniyedir. Ee, bu ne olmuş oluyor? Yani bir saniyenin yüz milyonda bir kadar kısa bir zaman. Bir saniyenin yüz milyonda biri kadar kısa bir zamanda yukarı çıkıp inmiş oluyor. Ne kadar kısa bir saniye. Bir saniyenin yüz milyonda biri. Bu neymiş arkadaşlar? Bir üst yörüngeye geçip tekrar dönüyor. Uyarılmış ve kararsız hale gelmiş atom çok kısa sürede. Evet, hemen burada vermiş zaten onu. on üzeri eksi sekiz saniyede kararlı temel hale dönerken fotonlar halinde ışık enerjisi yayar. Buna emisyon denir. Atomun uyarılmasına bir üst yörüngeye çıkmaya, atomun uyarılması absorpsiyon, tekrar atomun eski yörüngesine dönmesine de emisyon diyoruz. Şimdi buradan nelere ulaşabiliriz? Bakalım arkadaşlar. Bir üst yörüngedeyken enerjisi fazla, bir alt yörüngeye geçtiğinde enerjisi az arkadaşlar. Çünkü formülümüz neydi? Eksi R çarpı E Z kare bölü N kareydi. Burada N arttıkça enerji de artıyor. Yani ne kadar yörünge dışa, dışta olursa o kadar enerjisi fazladır. Bir üst yörünge arkadaşlar bu emisyon yaparak bir alt yörüngeye geldiğinde fazla olan enerjiyi foton olarak yayınlıyor.
Mesela diyelim ki şuradayken enerjisi on joule diyelim. Buradayken enerjisi dört joule diyelim. Buradan buraya gelince bu dört joule'luk enerjiye gelince kendi enerjisi artık dört joule oluyor. Peki o fark altı joule nereye gidiyor? altı joule arkadaşlar fotonun burada foton yayınlıyor. O fotonun enerjisine gidiyor arkadaşlar. Bunu da göreceğiz. Uyarılmış bir atomun yaydığı foton enerjisi düşük enerji seviyesine inen elektronun ilk ve son yörüngelerindeki farkına eşittir demiş. Yani buradakine E iki dersem, şuradakine E bir dersem eğer fotonun enerjisi E foton diyelim. E iki eksi E bir. Bunlar peki gerisinde neler yapılıyor? Onu burada görelim. Evet. İlk yörüngesi eksi son yörüngesi demiş. Foton enerjisini verir demiş. Ben E iki eksi E bir demiştim. Şimdi burada birazcık işlemler yapalım. Enerji arkadaşlar bu fotonlarda H çarpı F. H Planck sabiti. F frekans arkadaşlar, salınan foton frekansı. Bu F'yi bazen de şu işaretle gösterebilir. Bazı kaynaklarda şuna şunu görebilirsiniz. O yine frekans demek. Artık bu atom dünyasına inince frekansı bu şekil V ile gösterebilir. Şöyle bir V ile. <clears throat> Görürseniz şaşırmayın. Peki bundan sonra nasıl bir yol izliyoruz? Enerji bu şekilde demiştik. Şimdi yavaş yavaş dalgalara doğru gidelim. X eşittir V çarpı T. Yol eşittir hız çarpı zaman. Biz yolu dalga boyu olarak alırsak hız çarpı periyot diyebiliyorduk. T yerine bir bölü F yazılabiliyordu arkadaşlar. Dalgalardan hatırlarsanız. V bölü F o zaman dalga boyunu veriyordu. T yerine bir bölü F yazarsam. Peki burada hız ne geldi? Burada hız lambda çarpı frekans gelmiş oldu. Hız arkadaşlar artık bunlar foton olduğu için hepsi bundan ışık hızıyla gösteriliyor. Işık hızı C. C eşittir lambda çarpı frekans olmuş oluyor. O zaman frekansı yalnız bırakacak olursam frekans eşittir C bölü lambda oldu. Bayağı da uzun. O halde arkadaşlar F yerine C bölü lambda yazarsak ışık hızı bölü lambda dalga boyu yani H C bölü lambda olmuş oluyor. Yani foton enerjisi H çarpı F eşittir ya da H C bölü lambda, artık soruda hangilerini verirse onları yerine koyuyoruz.
Hidrojen atomu enerji seviyeleri uyarılma enerjileri şekildeki gibidir demiş. Şimdi arkadaşlar uyarılma seviyeleri. Burada vermiş toplam enerjilerini her bir yörüngenin. Şimdi şurası temel halde n eşittir bir düzeyi. Peki birinci uyarılma seviyesi. Zaten burası temel hal. Bir kere bunu uyarırsam ne yapacak? N eşittir iki seviyesine çıkacak. O zaman n eşittir iki seviyesi birinci uyarılma. N eşittir üç ikinci uyarılma. N eşittir dört üçüncü uyarılma. N eşittir beş dördüncü uyarılma diye gidecektir. Bize yani bazen sorulara şaşırtır. İşte üçüncü uyarılma seviyesine uyarılan bir elektron falan filan. Üçüncü uyarılma seviyesi dediyse n eşittir dört olarak alacaksın orada demek ki. Bir fazlası olarak alacaksın. Bunları soruları çözerken şaşırmazsak gerisi çorap söküğü gibi gelecektir. Sadece formülü koy, verilenleri yerine yaz. Uyarılma enerjilerini de gösterdik. Bakalım bundan sonra nasıl uyarılacak? Bir sonraki arkadaşlar videomuzda atom uyarılmalar, uyarılmalarıyla devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.